Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Çalışan Türkiye'den merhaba. Cem Seymen ben. Çalışan Türkiye'de özellikle katma değerli üretim yapan eğitimden mimariye kadar birçok farklı firmanın aslında yeni ekonomik modele uyum sağlayarak, dünyayla bütünleşerek, katma değerli üretim yaparak ekonomiye sağladığı katkıları keşfetmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız bu haftada yaptıklarıyla adından söz ettiren, aslında cari açığın kapanmasına yardım eden ve inovatif fikirlerle, girişimcilikle, çünkü girişimcilik Türkiye'nin en büyük sermayesi, hele hele gençlerin yeni ve inovatif fikirlerle girişimciliğe bu kadar yatkın bir ekonomiyi yaratma hevesi bence Türkiye'nin elindeki en büyük güç. Önemli olan bu gücü kullanabilmek, katma değere dönüştürebilmek ve ekonominin kalkınmasına yardımcı olabilmek. Dünya artık girişimcilik dünyası. En büyük şirketlerin 10 yıl önce hayatımızda bile olmadığını, dünyadaki en büyük markaların daha önce hiç olmayan fikirlerle birlikte doğduğunu unutmayalım. Arkadaşlarımız seçtikleri firmalarla gittiler, konuştular, ne yaptıklarını sordular ve ortaya çıkan manzara gelecek için umut verdi.
95 yılında Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum. Girişimcilik hayatıyla 2018'den itibaren değişik sektörlerde kendi bilgi, tecrübe ve emeğimi denemeye çalıştım. Mekik önce bir eğitim kanalı olarak kuruldu. Eğitim tekrardan oluşur ve tekrar edebilmek için de böyle bir dijital bir platform zaten yaratılmasının en önemli sebebi eğitimin tekrar felsefesi üzerinden oluşturuldu. İşçiye veya personele yaptıkları işin tanımı anlatılır. İşin tanımını devamlı anlatırken de kulaktan kulağa veri kaybına ve bilgi kaybına neden olur. Ve bu veri kaybı ve bilgi kaybının önüne geçilsin diye de biz bu platformu oluşturduk.
Tüm dünya büyük zorluktan geçiyor. Tüm dünyanın önündeki engeller aslında firmaları umutsuzluğa sürüklüyor. Ama unutmayın, gün doğmadan önce en karanlık zaman şafaktan önceki vakit. Ben Türkiye'yi hep ona benzetirim. Şafak mutlaka söker. Hele girişimciler için mutlaka başarı gelir. Yeter ki inancı kaybetmeyelim. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.